Geldi seni, geldi. İkili ikili sevgili ikili.
İkili.
İkili ikili.
Aha.
Kaldır, üçlü üçlü kaldır. Çok güzel üçlü. <laughs> Çok güzel. Ben de aldım bak. Ben de üçlü. Ben de üçlü. <laughs> Çok iyi.
Ay. Ne gel.
Vallahi helal kız sana.
Annene gel. <laughs>
Bakalım lüferse.
Bir göremedim ne olduğunu.
Dur bir dakika. Yazılı.
Oh.
Yazılı yine yazılı.
Ha. Bunlar beni seviyor.
Dur kepçeyle alalım onu. Kepçeyle alalım onu.
Bunlar beni seviyor harbi.
Bak altta bir tane daha var. Altta kaç tane var şey Kübra?
Hmm.
Dur yavaş. Kaldır. Kaldır kaldır alalım onu.
Kaldırdım bir saniye tamam. Heh.
Biraz daha böyle havaya kaldır.
Gücüm yetmiyor.
Dur. Tamam. Çok, çok değil tamam.
Tamam. Sakin. Oo.
Bu delirdi delirdi.
<laughs> Ya bu böyle.
Delirdi.
Ay.
Bak altta kaç tane var?
Yorma beni. Oltamı kıracağım. <laughs> Oltamı kıracağım.
Yok yok korkma.
Bak geri salarım seni.
Sen sar sarmaya bırakma ya. Heh.
Gücüm yetiyor sanki.
Tamam şişti.
Hadi. Bu mu? <laughs>
Altta kaç tane var Kübra?
Ya al. Aşkım. Alamayacağım ben bunu anasını.
Bekle bekle. Bekle ya gelsin. Daha bekle.
Of.
Ellemeyeceğim, o balık senin. O balık sende.
Ya bunu kadar ben ceylan alırken böyle zorlanmadım.
O balık sende. Çok güzel.
Of. Mahvetti beni.
Eyvallah.
Ellerim. <laughs> Ama ben seni seviyorum.
İndir.
Nasıl olacak?
İndir kamışı. Kamış indir. İndir indir.
İyi mi? Ay dur ay bu var ya.
Çok hareketli bir balık.
Korkuyorum ben bunu tutmaya.
Hmm.
Ay şey aman ha. Elini batırır. <laughs> Hiç senin geleceğini tahmin etmedim ben. <laughs> Hiç aklımda yoktu. Sen oraya gir, orada, heh, orada takıl. Gördün mü? <laughs> Geri gelme yaptım. Bundan bir tane daha tutarsam yaparım ama o dediğimi.
on beş gram attım, batmadı bile on beş gram dibi.
Hı, şimdi indi dibe. Aldım.
Ne oldu?
Allah bilmiyorum. Daha inerken basmış. Ne bu?
Bakalım. Çözülür mü?
Bilmiyorum. Daha azıcık inerken basmış. Eğer küçük bir şeyse hemen kovaya su koyalım.
Tamam.
Bunu canlıya indirelim. Eğer tral falansa çok iyi olur da tral gibi basmıyor ama. Hı, şimdi bu balon. Ka kafa atışını anladım. Daha gözükmedi ama balon gibi kafa attı.
Ay.
Bu ne?
Ne balonu?
Oo, lokum lokum.
Aa!
Şu lokumun güzelliğine bak.
Bayağı da iyi boyu.
Hmm. Arkadaşlar şu lokumun güzelliğine bakın. Çok muhteşem bir boy. Daha havadayken kapmış. Beyler kullandığımız yem şöyle tavuk göğsü. yüz gram kurşun üzerine altı tane şey altı numara iğne bağladık, üç tane. Şöyle tavuk göğsünü normal takıyoruz. Normalde siz biraz daha küçük yapabilirsiniz. Benim eşim biraz üşenmiş, büyük büyük doğramış.
Ama bak geliyorlar.
Tam geliyor. Balık aç olduğu için saldırıyor.
Ya nasıl büyük büyük? Gayet küçük Hakan. Ziyafet çekiyoruz işte onlara.
Şöyle heh. Üçlü üçlü yakaladık.
Büyük. <laughs> Ya. Hı. Şimdi bakın nasıl gelecek.
Şimdi üç tane iğnemiz var. yüz gram kurşun dibe indiriyoruz. Makinem Seahorse'un Ranger beş binlik modeli. Bu benim hem şörcük yaptığım bir makine hem de sırt avında kullandığım makine. Kamışımda Willy'nin Gorilla arkadaşlar. Perfish'im.
Ben de bırakıyorum. Hadi bakalım. Aa, bu takıldı.
Düzelt.
Dur.
Şu an benim kurşunum dibe indi.
Dur bir saniye. Ben bir mücadele içindeyim şu an.
Şu an eşim acemi işte dolaştırdı iğneleri birbirine.
Ne ya? Yardım da etmiyorsun. Konuş oradan.
Getir ver getir.
Dur dur. Ha, ben yaparım.
Getir.
Kendim senden istemiyorum bir şey. Çıkmıyor. Gel yap. <laughs>
Geldi geldi Kübra, çabuk indir.
Dur bir dakika, ben şeyin tavuğum çıktı.
Aldım. Aldım aldım. Sen daha bırak bıraktı. Yok yere var, bir tane var.
Balon balon.
İki tane vardı muhtemelen. Biri gitti.
Balondur o.
Harun abi çaktırmadan yakalıyordu. Yok mu? <laughs> Oo, tek bir tane. <laughs> Bir tane arkadaşlar şöyle. Kıl kuyruk mercan.
Ya of. Yiyip yiyip gider şimdi bunlar.
Evet beyler, sırtı avını bitirdik. Burada eşime balık tutmayı öğrensin diye mercan tutturuyorum.
Ben mi öğreneceğim?
Kendisi balık yakalayamıyor.
Hı hı.
Burada mercan yakalasın, keyif alsın diye.
Şunu göstereceğim. Kim tuttu?
O yazılı yazılıyı saymıyoruz biz balık diye.
<laughs>
<laughs> Şimdi yarışacağız. En çok balığı yakalayan kazanır. Az yakalayan yemek ısmarlar.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Ben dur.
Seri vurmuyor.
En çok balığı yakalayan evde temizlik yapar. Şey az yakalayan pardon.
Zaten sen yapıyorsun.
Tamam az, az yakalarsan sen yapacaksın. Bırakıyorum bunu. Balon gelmesin rica ederim. Vuruyor. Bakalım ne geldi.
Yine bir tane ufacık yakaladı. Zaten nerede ufak balık var onu yakalıyorsun.
Tamam. Görüşeceğiz.
Hadi yakala bakayım.
Bir dakika, bu çok zorluyor. Balon olmasın bu. <laughs> Vallahi.
Ben de aldım.
Sen de mi aldın?
Ben de aldım ben de.
Hadi.
Of ben ya, ben iki ya ikili ya üçlü. Ya ikili ya üçlü aldım ben de. Burada da Harun abi var. Komple botla avlanıyoruz. <laughs> Ağaç bıraktık, mercan yakalıyoruz arkadaşlar. Bendeki muhtemelen ikili.
Bu ne ya gelmiyor?
Geldi seni geldi. İkili ikili sevgili ikili.
İkili.
İkili ikili.
Aha.
Kaldır üçlü üçlü kaldır. Çok güzel üçlü. <laughs> Çok güzel. Ben de aldım bak. Ben de üçlü. Ben de üçlü. <laughs> Çok iyi.
Ay.
Dur bir dakika.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Dur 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 dur.
Ay kral.
Yarışıyoruz şu an.
Hadi bakalım beraberiz.
Ama tek atışta üçlü üçlü böyle rekabet.
Hakan şu en alttakine baksana.
Hepsi mercan.
Çok büyük o. Ben bunu nasıl çıkaracağım?
Ee, yakalaması değil çıkarması önemli. <laughs> Ben karışmam orasına.
Ben korkuyorum.
Şöyle arkadaşlar çok güzel gerçekten.
Ya ama bunlar ben çıkaramam.
Bak.
Dikenleri batıyor.
Ben karışmam. Bak ben kendi balığımı çıkarıyorum.
Nereye koyacağım bunu?
Savaşta her şey mübahtır.
Nereye bırakayım?
Şöyle mercan.
Aha, sen de gel.
Yarışacağız.
Tamam.
Şu an ikimiz de dibe indirdik.
Hadi.
İlk yakalayan kazanır. Adet önemli değil.
Benim yakalamam lazım o zaman. Önce ben.
İlk yakalayan, ilk hangimiz balığı yakalarsa o kazanır.
Tamam hadi bakalım.
İster balon olsun ister mercan olsun.
Ha.
Kabul mü?
Kabul.
Şu an ikimiz de aynı anda indirdik. Şu an benim oltam da iniyor. Heh. Şu an indi mesela.
Yok, almamış.
Hadi bakalım önce hangimiz yakalayacak?
Aldım mı? <laughs> Farkında değilim.
O oynaması lazım değil mi ucunu?
Bu oynayacak bazen. Heh, bak Serkan vurdu.
Aha. Aha.
Aldın mı?
Aha.
Aldın mı peki?
<laughs> Aldım.
Helal kız. Vallahi rezil oldum.
Aldım mı emin değilim, bakmam lazım. Bir, bir tane ama sanki.
Ben de aldım. Of. Benimki daha büyük veya ikili.
Bu sanırım tek. Almadın mı ya?
Benimki ikili. A- almadıysan ben kazandım.
Aldım ya. Bir tane.
Almadıysan ben kazandım. Almamışım.
Ay yemişler.
Kaybettin, kaybettin.
<laughs>
<laughs> Ama ben aldım.
Ya. Ama yiyip gitmişler. Baksana bir tane bile kalmamış.
Ben aldım. Bak. Bu ne?
Ne oldu?
Bir tane iri.
İki tane ikili.
İkili ikili al. <laughs> Ya işte burada ustana saygı duyacaksın.
Ya yemişler ya. Ya ziyafet çekmişler aşağıda. <laughs>
<laughs> Yedirdin yemlerini.
Of.
Evet sevgili dostlar, bugün eşimle birlikte sabah suyu avı yapmaya geldik. Sırtı avı yöntemiyle biraz balık kandırmaya çalıştık sizlere. Birkaç tane güzel balık kandırdık. Kuzu kandırdık, yazılı orkinos kandırdık. Sonrasında sırtı avı kesince yemli av yaptık ve çok güzel lokum balıkları, mercan balıkları kandırdık. Bugünün şampiyonu eşim. <laughs> Şöyle bir tane yazılı orkinos yakalayarak kendisi liderliğini ele aldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben sana demiştim.
Bir tane lüfer kaçırdı, bir tane de yazılı aldı. Bir tane ufak kuzu aldık.
Bugün benim günümdü.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Mercan yakalamak keyifli miydi?
Çok iyi.
Arkadaşlar bizler sizler için sürekli video hazırlamaya devam edeceğiz. Bu balık avcılığı ailenizle, sevdiklerinizle yapınca emin olun daha güzel. Ben eşimle av yaptığım zaman çok mutlu oluyorum. Özellikle eşim balık yakaladığı zaman daha çok mutlu oluyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Bir